Merhabalar, bu videoda kullanıcıdan 3 adet sayı alıp sayıların ortalamasını bulan programı yazacağız. İlk önce sayı int, sayı 1 tanımlayalım sayılarımızı. Sayı 2, 3 tane sayı tanımlıyoruz. Daha sonra ortalamayı da tanımlayalım ort olarak. Printf ile sayılarımızı isteyelim. <clears throat> Birinci sayıyı giriniz. Scanf ile çağıralım. Ampersand'ı unutmuyoruz. Sayı 1. Sonra printf ikinci sayıyı giriniz. Yüzde D virgül sayı 2. Burada ampersand'ımızı unutmuşuz. Yapalım. Daha sonra ort eşittir. Ortalamayı nasıl alıyorduk? Sayı 1 artı sayı 2 artı 3 sayının toplamı bölü bölünen toplanan sayı sayısı. Yani 3 tane sayı topladık. 3 tane sayıya bölüyoruz. Daha sonra printf ortalama eşittir yüzde D tırnak içinde tabii yüzde D virgül ort diyoruz. Çalıştıralım. Birinci sayı giriniz 60. İkinci sayıyı giriniz 50 diyelim. Üçüncü sayımıza da 40 diyelim. Ortalamayı 123 verdi. Yanlış olma ihtimali var. Çalıştıralım. Ortalamayı doğru vermiyor.
Arkadaşlar bölmemesinin sebebi parantezleri unutmamız. Sadece sayı 3'ü bölüyor öyle olunca. Şunları düzelttikten sonra tekrar çalıştıralım. Doğru. <clears throat> 50, 50, 50 verirsek daha iyi anlarız doğru olduğunu. Ortalamayı 50 verdi. 3 sayının toplamı 50.